Evet gençler, geldik yedi numaralı teste. Sayıların son testi. Şimdi iki yıldız toplamı artı kare toplamı iki yıldıza eşitmiş birinci soru. O zaman bu iki yıldızla bu iki yıldız iki tarafta da aynı. Sadeleştir. Kare sıfır bulunur. Kare sembolü sıfırmış. Yani şu şurası sıfır. üç basamaklı sayı sonu sıfır olan ve üç basamaklı sonu üçgen olan sayı toplamı bin üç yüz otuz beş yapıyormuş. Şimdi kare sıfır olduğuna göre birler basamağından başlayacağız toplamaya. Birler basamağı beşmiş sonucun. O zaman üçgen beş olur buradan. Kare sıfır, üçgen beş. Üçgen sembolü beş rakamını ifade ediyor. Buraya hemen beşi yazalım. beşi bulduk. Şimdi yıldızla daire neymiş onu bulabiliriz burada. Üçgen beş olduğuna göre beş ile neyi toplarsam yıldızı topluyorum beş ile üç yapıyor. O zaman yıldız da sekizmiş. sekiz yüz seksen beş çıkaracağız bin üç yüz otuz beşten. Dairede dörtmüş. Yıldızda sekiz. dört, on iki, beş daha on yedi. A ve B farkları otuz sekiz olan iki sayıymış. A eksi B otuz sekiz. A bölü B ile B birer asal sayı. Buna göre A artı B kaçtır? Şimdi A B'ye tam bölünüyor. A eşittir B artı otuz sekiz ve A bölü B'yi şöyle yazalım o zaman. B artı otuz sekiz bölü B. Bunu buna böl. B bölü B bir. otuz artı otuz sekiz bölü B. Şimdi buradan B bir asal sayı. iki olur B ya da on dokuz olur. B iki olursa A kırk olur. Asal olmaz. O zaman on dokuz. B, B on dokuz. otuz sekize on dokuz ekle. elli yedi, A da elli yedi. elli yedi, on dokuz topla.
yetmiş altı. Kök altı, kök dört iki, kök dokuz üç, iki ile üç arasında iki virgül küsür. Kök on altıda dört, kök on yedide dört virgül küsür ama dörde çok yakın. dört, iki de bunun tam kısmı altı. Tam kısmımız altı. Burada bir sayının asal çarpanlarının sayısı basamak sayısından az ise ekonomik sayı denir demiş. Burada yüz otuz beş üç basamaklı asal çarpanları iki tane. üç ile beş mesela. Şimdi otuz altıdan başlayalım. iki basamaklı sayı. iki üzeri iki çarpı üç üzeri iki asal çarpanlara bu şekilde ayırırım. Bu değil o zaman. iki tane asal çarpanı var. yüz sekizin iki üzeri iki çarpı üç üzeri üç. iki tane asal çarpanı var. üç basamaklı bu olur. yüz yirmiye bakalım. iki, üç, beş asal çarpanları. Bu olmaz. Bu da aynı. iki, üç, beş. Bu da aynı. A ile B'yi toplayalım gençler. A, B birer doğal sayı. Artı x eksi x gider. A ile B doğal sayılarının toplamı sekiz, altı daha on dört bulunur. Çarpımın en büyük değeri isteniyor. Farklı olacak diyor mu A B? Demiyor. O zaman kırk dokuz. yedi alırım ikisinde. yedi kere yedi kırk dokuz. Burada kare tam kare artı. C kare artı. Tek kuvveti de görme. A çarpı B büyük sıfır. A ile B ters işaretli. Şey, aynı işaretli pardon. A çarpı B büyük sıfır. A ile B aynı işaretli. Dolayısıyla buranın işareti aynı. C ile A B aynı işaretli olduğu için C ile ters işaretli A ve B. Şimdi burada artı, bir şeyin karesi artı. O zaman C eksi kesinlikle. C eksi A ile B aynı işaretli artı ikisi de. Artı artı eksi işaretlerimiz böyle.
Yedinci soru. İçler dışlar yapalım. A, B, C birbirinden farklı sayma sayısı. Şu kuvveti görme. A artı çarpımda da tekle neyi çarparsan sonuç ne olur? Tekle çifti çarparsan çift olur. Tekle teki çarparsan tek olur. Bunu da görme. A artı B demek burası. iki ile çarp C'yi. iki C çift yani. A artı B'nin çift olması için ikisi de tek ya da ikisi de çift olacak. İkisi de tek. Biri tek, biri çift. C ile bir şey diyemeyiz. C ile ilgili. C'leri çiz. Biri tek, biri çift olmaz. Biri tek, biri çift olmaz. X, Y birer doğal sayı. sekizinci soruya bakalım. Y bir çift sayı. Yani iki çarpanı var Y'nin içinde. En az bir tane. iki çarpanı çıkarmaz. on dört faktöriyel ortak çarpan parantezine alalım şunları. on beş çarpı on dört faktöriyel. on beş faktöriyel yerine bunu yazabilirim. on dört faktöriyel ortak çarpan bir artı on beş on altı. on dört faktöriyel çarpı on altı. iki üzeri dörttür on altı. dört tane burada var. Çarpı on dört faktöriyel. on dört faktöriyelde kaç tane iki var bulalım. on dördü bölünmeyene kadar ikiye böleceğim. yedi defa. Gene ikiye böl. yediyi üç defa. Gene ikiye böl. üçü bir defa. bir, üç, yedi, on bir tane iki var. dört de burada var. on beş tane iki olacak. Pay, paydaya bakalım. ikinin üçüncü kuvveti iki üzeri üç x. üç x on beş olursa hiç iki kalmaz. Dolayısıyla on beşten küçük. X o zaman dört en büyük. üç, iki, bir, sıfır olabilir. En küçük doğal sayı sıfır olduğu için sıfır da olabilir. bir, iki, üç, dört, beş farklı değer var. Şimdi otuz beş kişilik bir sınıf varmış. onuncu soru, buna bakalım. Temizlik, satranç, kütüphanecilik. Birini seçmiş her öğrenci. Birini seçmiş her öğrenci. Farklı. O zaman İki kulübün öğrenci sayısı toplamı diğer ikisinden, ikisinin toplamından azmış. Yani birindeki öğrenci sayısı ikisinin toplamından küçük olmak zorunda. En fazla kaç olur o zaman? otuz beşin yarısı, otuz altının yarısı on sekiz, otuz dört, on yedi, on altı. on yedi, şunlar olamaz zaten. on yedi desek on yedi, on yedi, otuz dört, öbürü on sekiz olur. Öbür ikisinin toplamda on sekiz, otuz beşten on yedi çıkar. on sekiz. Şimdi alt alta yan yana bulunan ardışık karenin içine farklı sayılar yazılacak. Asal sayı amacı yazacağız. Alt alta gelen sayılar çift olacak. Yani ikiyi yazamam. O zaman üç, beş, yedi, yok üç, beş yazayım. üç, beş, üç, beş, beş, üç. Aynı değil, farklı. üç, beş, beş, üç. O zaman sekiz, sekiz, on altı, on altı, on altı, üç çarpı on altı, kırk sekiz. En az kırk sekiz olur. En küçük asal sayılar üç ve beşi yazıyorum. Fibonacci ikisinin toplamı üçüncüyü veriyor. İkisinin toplamı bir sonrakini veriyor. İkisinin toplamı bir sonrakini veriyor. Şimdi A B C'de artık dört terim. Ee, B ile C'nin toplamı D'ye eşit. yüz yetmiş sekizi ikiye böleceğim. D'yi bulacağım. seksen dokuz D. B ile C'nin toplamı da seksen dokuz. yüz ondan seksen dokuzu çıkaracağız. yirmi bir. T C kimlik numaralarında soldan sağa doğru ilk on rakamın toplamının birler basamağı on birinci rakam veriyormuş. İlginç bir bilgi bu da. Kontrol edebilirsiniz T C kimlik numaranızı. Bunu sağlıyor mu, sağlamıyor mu? Örnek vermiş. Şunları toplamış on tanesini. otuz beş yapıyor. beş on birinci rakam oluyor. Peki burada on rakamı, son on rakamı vermiş. Şurayı toplayacaksın o zaman.
Şimdi beş, beş, on. Onları sil. dokuz, bir, on. Onları sil. dört, dört, sekiz, bir daha dokuz. üç daha on iki. üç daha on beş. altı olacak. bir lazım.